Dostlar selamlar. Hepinize hayırlı akşamlar. Ee, bugün uzun bir aradan sonra yine sizlerle birlikteyiz. Ee, hafta sonu Trabzonspor maçı var bildiğiniz gibi. Ee, bugün de Trabzon'dan çok özel bir konuğumuz var. Sevgili dostum, uzun yıllardır e, müthiş bir dostluğumuz, arkadaşlığımız, kardeşliğimiz olan sevgili Yücel Can Mutlu bugün bizlerle beraber. Yücel hoş geldin.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum.
Ne yapıyorsun? Keyifler nasıl?
Nasılsın? İyi, şükür Allah'a. Çalışma hayatına devam ediyoruz. Bir yandan da e, yavaş yavaş yaklaşan şampiyonluğumuzu içten içe yaşamaya çalışıyoruz.
İyi iyi maşallah. <laughs>
Hazırlık yapıyoruz.
Eyvallah. Hayırlı uğurlu olsun. Evet, bu sene de şampiyonsunuz. Ee, Bir aksilik olmazsa büyük bir aksilik.
Aynen, aynen, aynen. İnşallah bakalım. Maç maç gidiyoruz.
Evet, iyi. Abi Trabzonspor iyi oynuyor. Bence bu sene de şampiyonluğu hak eden bir futbolda oynuyor gerçekten. Hakkını vermek lazım. Ee, Hem Abdullah Hoca'yı, hem yönetimi, hem futbolcuları, şehri, herkesi kutlamak lazım.
Yani bu futbol. Yani bir bütün olduk. Ee, Bir zaman istedi bizden başkanımız. Bu zamanı ona taraftar olarak tanıdık. Çünkü e, verdiği sinyaller e, bu takımın başarı sağlayacağını e, gösterdi. iki yıl, üç yıl süre istedi. Bu süre içerisinde zaten biz Ziraat Kupası aldık. E, Bunu gören taraftar da zaten tam destek verdi. Abdullah Hoca da geldiğinde zaten bana yani çok kısa bir süre verin dedi. O da verdik. E, taraftarımız biraz sabırsızdır ama e, bu sefer inandık. İnancımızın da peşindeyiz. Yavaş yavaş adım adım biraz şanssızlıklarımız olsa da futbolcu sakatlıklarından dolayı adım adım ilerliyoruz.
Evet, evet. İyi. Şimdi hemen sıcağı sıcağına e, hafta içi oynanan Antalyaspor maçıyla başlayalım istersen. E, nasıl bir oyundu? Nasıl bir e, futbolla sahaya çıktı Trabzonspor? Az kadroyla mı çıktı? Yedeklerle mi çıktı? Hafta sonki Fener maçını düşünerek mi çıktı Abdullah Hoca? Vitor Hugo sakatlandı. E, nasıl bir maçtı senin için?
Aynen. Yani şöyle biz e, Abdullah Hoca'nın kafasındaki e, şu durum şu, maç maç bakıyor. Bunun Ziraat Kupası, işte ligi, ya bunları ayırt etmiyor. Her maça özel hazırlanıyor. E, yedek veyahut da ağırlıklı e, az kadro dendiğinde bizde öyle bir durum yok. Her futbolcumuz sürekli takım sirkülasyon içerisinde. Baktığınızda on birde her zaman beş altı tane gol atan, gol atan ayrı ayrı futbolcu var. O yüzden yedek kadro diye bir şey yok bizde.
Evet.
Herkes hazır. Ee, birkaç futbolcuyu dinlendirdi. Ee, Onları da e, tabii Fener maçında düşünüyordur.
Hı hı.
Dinlendirdi. Dinlendirmediği e, futbolculardan az kadrodan e, defansımızda Hugo bir sakatlık yaşadı. E, sezonu kapattığı söyleniyor. Kaldı ki e, olsun, onun yerine de oynayacak futbolcularımız var.
Hmm.
Zaman zaman zaten süre aldılar.
Ciddi mi o kadar durumu?
Yani e, sağ ayak kaval kemiğinde bir çatlak olduğu söyleniyor.
O kadar durumu ciddi mi?
E, büyük ihtimalle de bu doğru çıkacak.
Oo.
E, çünkü başkanımız da bugün e, bir yani geçmiş olsun dileklerini iletti. Sezonu kapattı büyük ihtimalle.
Evet. Vallahi Trabzonspor için çok büyük bir kayıp bence Vitor Hugo'nun olmaması.
Yani bu sezon biz bunlara alıştık. Defansta Vitor Hugo'nun partneri Edgar sakatlanmıştı. O sezonu kapattı. Ondan önce Gervinho yine sezonu kapattı. Yani bizde sakatlık nadir oluyor.
Evet, evet, evet.
Olduğunda da sezon kapatıyor.
<laughs>
Böyle bir şanssızlığımız var ama olsun. Yani yerine gelen oyuncular baktığımızda o değerli oyuncuların iki katı kadar performans gösteriyorlar.
Evet.
Çünkü şu an takım iyi bir hava yakaladı.
Şüphesiz. Şüphesiz. Çünkü abi şimdi ben de dışarıdan seni kadar çok yakın takip etmiyorum elbette ama böyle dışarıdan baktığım zaman Trabzonspor çok nokta atışlarla nokta yerlere e, çok harika oyuncular alıyor. Yani tamam bu sene şampiyonuz biz demeyip e, tam aksine e, önümüzdeki senenin kadrosunu da daha lig bitmeden kuruyor. Yani Trabzonspor bence bu şekilde giderse e, önümüzdeki üç iki üç seneye bence çok ambargo koyması çok muhtemel.
Aynen. Yani şöyle bir şey var. Sistematik çalışıyorlar, bilimsel çalışıyorlar. Hem yönetim hem teknik kadro. Çünkü yani herkes tarafından bilinir. Her yıl bütün liglerde şampiyon olan takımlardan futbolcular, yıldız futbolcular, orada göze batan futbolcular ayrılır.
Evet.
Bunların yeri pek zor dolar. Bunlar gittikten sonra genellikle onların yerine bir futbolcu alınır. Ama biz de bu sefer öyle yapmadık. Onlar oynarken yanlarını onların kalitesinde, onların kalitesine çıkabilecek, varlık gösterebilecek kişiler alındı.
Evet, evet.
Yani bunlar da ara ara deneniyor, varlık da gösteriyorlar. Futbolcular yani ruh katıyorlar şu an takımımıza. Gelen de, gidecek olan da hepsi bir karakter sahibi, karakter gösteriyorlar.
Evet.
E bu da bir takımdaşlık duygusu, olgusunu yarattığı için baş başa şu an iyi bir ligde, iyi bir yerdeyiz.
Kesinlikle ama bence şu anda Trabzonspor'un e, Hamşik'in yerini doldurması lazım bence. Yani Hamşik e, Trabzonspor için gerçekten eşi benzeri olmayan bir futbolcu. E, yani onun da bir yedeğini bulursa iyi bir e, alternatifini e, bence Trabzonspor daha bundan sonra sırtı yere gelmez.
Yani şöyle, yani şöyle Hamşik çok değerli bir futbolcu. Yaşı geçmiş olmasına rağmen bize göre, bizim Türk mantalitesine göre yaşı yani işte orada orada Trabzonspor Sosa varken de onu zaten hedefliyordu.
Abi Berat'ı bile bir seviyeye çıkardı adam ya.
Aldığı karakterli oyuncular sayesinde Aldığı karakterli oyuncular sayesinde e, yani yanına koyduğu altyapıdan olsun, işte ikincilikten, e, yurt dışından getirdiği futbolcular olsun.
Abi bana Sosa deme. Bana Sosa deme ya. <laughs>
En azından aldığı futbolcular orada orta sahada ondan bir şeyler kapıp bir şeyler öğrenip en azından yerine konulduğunda sırıtmayacak bir şekil e, sürdürülüyor.
Evet.
Şu an bizim alt liglerde e, Trabzonspor'dan birçok kiralık oyuncumuz var. E, mesela bin dört, mesela bin dört yüz altmış birde e, eskiden Hekim oldu.
Var var var.
bin dört yüz altmış bir Trabzon oldu.
Hmm.
Hakan Yeşil diye bir futbolcu var. E, Abdülkadir'e nasıl yıllardan beri bu yerli Messi diye insanlar e, söyledi, söyledi, sonunda geldi, gösterdi kendini.
Evet, evet.
Öyle bir futbolcu var.
Bu sene iyi oynadı. Evet. Öyle mi?
E, yani aynen o da geliyor. Geçen yıl Wolfsburg istedi onu. E, gitmedi. Göndermedi daha doğrusu takımı. Şimdi oraya kiraladı.
Hmm.
Hem Trabzon'dan kopmadı hem de orada yine Trabzon içerisinde e, yani iyi bir performans sergiliyor. Takıma dönecek. Birçok futbolcumuz var.
Aa, harika.
Abdülkadir Parmak şu an Kayserispor'da oynamaya gitti, oynuyor.
Evet, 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 evet.
Kayserispor'un yerini görüyorsunuz şu anda.
İyi de oynuyor. Yani daha e, kupada da Beşiktaş'ı eledi.
Ee, çok çok harika futbol oynuyor.
Önce bizi eledi Fenerbahçe'yi.
Aynen.
Ardından Beşiktaş'ı eledi.
Aynen.
Şimdi de Trabzon'un rakibi. <laughs> Bakalım Hikmet Hoca Trabzon'da eleyebilecek mi?
Aynen. Yani Hikmet Hoca e, şu an ikinci kez Trabzon'da oynamak istiyorum diye bir demeç verdi. E, iyi maç olur diye düşünüyorum.
Aa,
E, çünkü buradaki maç da çok iyi geçti.
evet, ligde güzeldi ya. Bence o Trabzon'daki lig maçında Kayserispor çok iyi oynadı Yücel. Yani e, Thiam falan çok harika işler yaptı o maçta ama işte e, nasip kısmet Trabzonspor'un büyüklüğü diyelim.
Aynen, aynen.
E, maçı kazanmasını bildi. E, yavaş yavaş dilersen hafta sonki maça geçelim.
Evet.
E, takımdaki son durum nedir? Trabzon'da hava nasıl? En önemlisi. Ben şunu düşünüyorum. Eğer Trabzonspor e, pazar günü Kadıköy'den galibiyetle dönerse Trabzon'a bence şampiyonluk havaları çalınır. E, yani e, Trabzon şehir merkezinde olsun, e, havalimanında olsun insanlar bayrakları, atkıları eline alıp e, şehirde bir şampiyonluk turuna çıkarlar diye düşünüyorum. Hem Fenerbahçe'yi yeneceksiniz hem e, şampiyonluğu artık e, kafada da bitirmiş olacaksınız. Yani matematiksel olarak her ne kadar bir şans olsa bile bu saatten sonra imkansız. Yani o havayla birlikte bence artık Trabzon İstanbul'dan o Kadıköy'den üç puanla dönerse e, artık daha geçmiş olsun diğer takımlara.
Aynen.
E, Trabzonspor şampiyonluğunu ilan eder.
Yani şöyle yani şam yani biz şu an şöyle bir durum var.
Hava nasıl şehirde abi? Şehirde hava nasıl?
Yani Abdullah Avcı bize şunu öğütledi bütün taraftara. Sabredin. Her şeye maç maç bakalım. Her, her maça maç maç bakalım.
Bu şehir e, taraftar buna destek veriyor. Sabır istemiştim. Oyundaki sabrı buna destek veriyor. Şehrimiz, taraftarımız bunun keyfini çıkarsın. Eğlenerek maçlara hazırlansınlar. E, bu sene çok güzel şeyler yapıyoruz. Yapmaya devam edeceğiz inşallah.
Bir tane kazanalım, yine kutlamamızı yapalım. Burada şehirde her maç sonunda meydanda toplanıyorlar. Takımı desteklemek için e, havalimanına gidiliyor.
Hmm.
Ama her şey dozunda. Burada şampiyon olduğu zaman dokuz gün dokuz gece e, kutlama o şekilde olacak. Ona hazırlık yapılıyor. Ama içten içe yani bu bu farklı bir farklı bir şampiyonluk olacak.
Wow.
seksen bir ile yayılan bir şampiyonluk olacak. Boğaz Köprüsü'ne yayılan bir şampiyonluk olacak. Ee, bunu siz de siz de ve bütün Türkiye görecek.
<laughs>
İstanbul'da da şampiyonluğumuz kutlanacak.
Evet.
Ama yani dediğim yani dediğim o İstanbul Türkiye'nin yani fethedilecek bir yer aslında değil e, baktığımızda.
İstanbul'u fethedeceksiniz yani. <laughs> Ya sportif anlamda canım, sportif anlamda.
Ama tra- Tra- Trabzon Trabzon gönüllerde var. Herkesin gönlünde var. Sonuçta futbol oynayan bir takım. Yani bunu Fenerbahçe'de oynasa, Beşiktaş'ta oynasa futbol göze hoş geldiği zaman herkes alkışlamasını biliyor baktığımızda.
İyi oynuyorlar, evet.
Yani
Abi geçen sene geçen sene Beşiktaş'ı hepimiz alkışlamadık mı Sergen Yalçın'ı? on iki on üç kişiyle on iki on üç kişiyle adam koca sezon oynadı on iki on üç kişiyle.
aynen, aynen,
Ve çok da harika top oynadı Beşiktaş.
aynen. Aynen.
Yani bu sene de bence Trabzonspor e, çok iyi gidiyor. Ama bence e, Trabzonspor inşallah şunu yapmaz önümüzdeki yıl. E, bu sene Beşiktaş'ın durumuna düşerse bence bütün bu emekler suya düşebilir. Yani şundan bahsediyorum. Önümüzdeki yıl Avrupa'da Şampiyonlar Ligi'nde ya da Avrupa Ligi'nde oynadığı zaman olası puan kayıpları, dönüşünde ligdeki puan kayıpları, e, şehirde takımda böyle bir olumsuz havanın oluşması Sergen Yalçın gibi olabilir. Belki Abdullah Avcı'nın da e, akıbeti. Bunun olmaması lazım.
Onun olacağını onun olacağını sanmıyorum.
Eğer bu olursa Trabzonspor o, maalesef o enerjiyi kaybeder. Beşiktaş'ta olduğu gibi.
Şöyle bir şey var. Şimdi Abdullah Hoca gelip de bu takımı şampiyonluk yaptıktan sonra üç sene boyunca, dört sene boyunca ona tolerans sağlanır diye düşünüyorum. Teknik yani bütün teknik heyete taraftar tarafından, yönetim tarafından.
Evet.
Ee, Sergen Hoca'nın durumu farklıydı.
Ama
Onu yönetim tarafından bir kuyu kazıldı. Başındayken takımın farklı hocalarla görüşüldü.
evet,
O farklı bir durum.
evet, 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 evet.
Bütün takımlarda bunlar oluyor gerçi ama yani şampiyon Trabzonspor olunca söz konusu en azından bir iki sene kesinlikle tolerans gösterilecektir diye düşünüyorum.
Gösterilmesi de lazım. Abi bir şey söyleyeyim mi? Abdullah Avcı sizin sizin şehirdeki insanları bile değiştirdi. Kafa yapınızı değiştirdi. Trabzonspor ya da Trabzon dediğin zaman böyle bir anda böyle sinirlenen, her şeyi yırtıp atan, bir anda her şeyi böyle silip atan, bir anda çok mutlu havalara giren, şampiyon olduk havalarına giren bir camiaydı, şehirdi. Abi bakıyorum şimdi Trabzon'a, Trabzonspor'a.
Aynen.
Herkes sakin. Ya daha bir şey olmadı. Durun hele bir önümüzdeki bir maç var bakalım edelim. Yani Abdullah Avcı şehri bile sakinleştirmiş yani.
Aynen. İyi, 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 iyi bir yönetim sergiliyor.
Bence büyük bir başarı.
Hem teknik konuda hem şehir konusunda. Çünkü bu tip durumlarda Şimdi şampiyonluk yolunda giden takımlar da fa- farklı durumlar olur. Rehavete kapılırlar. Yani burada bu, bu durumu yönetmek önemli. Burada da yönetim güzel bir durum sergiliyor. Çünkü şehir halinde de biz buna uyuyoruz.
Evet.
Bu da yolun sonunda, yolun sonunda güzel bir durum olacağını düşünüyorum.
Tebrik etmek lazım abi. Tebrik etmek lazım. Evet, kasketi de yakışıyor Abdullah Hoca'nın. Yani o da Trabzonspor'un bir sembolü.
Aynen.
E, kasketi de yakışıyor.
Aynen.
Şehri de benimsedi. Yani Abdullah Hoca da şehri benimsedi. Güzel de dokunuşlar yapıyor takıma. Edin Visca gibi Fenerbahçe'nin yıllardır alamadığı müthiş bir oyuncu aldı. Her hafta bir insan her hafta gol atar mı ya? Abi adam her hafta her hafta gol atıyor.
Aynen. Aynen.
Galatasaray maçında gol atıyor. Geçen hafta gol atıyor. Ondan önce gol atıyor. Şimdi pazar günü bence Fener maçında da gol atacak.
Yani Fenerbahçe ona bir önlem alacaktır. Ama Fenerbahçe veyahut da farklı takımlar Trabzonspor'dan kim önlem alırsa alsın farklı bir oyuncu çıkıyor. Gelir stoper gol atar. Sol bek gol atar. Yani birini tuttuğun zaman yıldızlaşan başka futbolcu oluyor. Siopis gelir. Yani bu ruhla beraber Trabzonspor'dan kimin gol atacağı belli olmaz. on bir oyuncunun kaleci hariç on tanesi gole yakın.
Evet. Siopis demişken abi Siopis ben sana bir şey söyleyeyim mi? Abi bu adam Trabzonlu herhalde. Daha Yunanistanlı falan değil. <laughs> Yani böyle Trabzon'da yolda geçen adamı getirmişler altyapıdan bir çocuğu. on bire koymuşlar. Ya bir insan bu kadar mı Trabzonlara benzer ya? Çok benziyor.
Yani bilmiyoruz, bilmiyoruz dedelerimiz gitti mi o taraflara, bir akrabalık var mı diye. <laughs> Yani kendini de Trabzonlu'ya benzetiyor.
Çok
O öyle takım içerisinde şakalar yapıldığı duyuluyor.
çok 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 benziyor abi yani ben e, bile dışarıdan benzetiyorum yani ki orada herkes benzetiyordur. Ee, şimdi programımızın ilk bölümünü burada noktalayalım. Ee, dilersen ikinci bölümde hafta sonki maçı daha detaylı konuşalım. Hem e, muhtemel on birler, takımın eksikleri nelerdir, nasıl bir oyun anlayışıyla çıkacak her iki takımda.
Tabii.
E, dilersen ikinci bölümde onlardan bahsedelim. E, yayınımızın ilk bölümünü burada noktalayalım.
Tabii.